Hanımlar merhaba. Çok güzel bir trencimiz. Şöyle biliyorsunuz artık bunlar tek kalanlar hanımlar. Fiyatları da yine geçen yılın fiyatlarından veriyoruz. Bunları bilginiz olsun. Yeni gelenler bu fiyat olmayacak. Çok güzel bir modelim. Sadece ve sadece mavi rengim kalmış. Bunda füme rengim de vardı ama füme rengim tükenmiş hanımlar. Hemen kalan bedenleri size geçmek istiyorum. Tam kalıp bir üründür. 44 ve 48 bedenim kaldı. Bunda son birer adet. Şu şekilde taşları görüyorsunuz sırtında. Yine taşlar asla dökülme yapmaz. <clears throat> Hemen şöyle önden de size göstermek istiyorum hanımlar. Likralıdır. Şöyle yumuşacık bir dokusu var. Sonbahar geliyor artık. Sonbaharda rahatlıkla kullanabileceğiniz trençlerden bir tanesi diyorum. Yine görselleri sayfamda mevcut hanımlar. Aynı detayımız şu bölümde de aynı şekilde mevcut. Önden düğmeli, yakalı. Son 44 ve 48 bedenim kaldı.